Arap dünyasında yeni bir ülke gün yüzüne çıkıyor. Irak-Şam İslam Devleti, Irak'la Suriye'nin bir kesimini alarak bölgeye yerleşiyor. El-Kaide'ye bağlı gruplardan hiçbiri bugüne kadar böylesi bir başarıya imza atamamıştı. IŞİD, bölgede bin dokuz yüz on altıda çizilmiş sınırları yok sayarak dini bir devlet kurmayı hedefliyor. Suriye'deki iç karışıklık ve Irak'taki siyasi istikrarsızlık birçok radikal İslamcı grubun ortaya çıkmasına ve kendi hesaplarına eyleme geçmesine yol açtı. Bu süreçte IŞİD, El Nusra Cephesi ve İslam Cephesi kendi varlıklarını oluşturdu. Bu arada Kürt P Y D örgütü de bazı bölgelerde özerkliğini ilan etti. IŞİD'in başında eski El-Kaide üyesi Ebu Bekir el-Bagdadi bulunuyor. Dünyanın en tehlikeli on teröristi arasında sayılan el-Bagdadi, kendi otoritesine karşı çıkanlara verdiği ağır cezalarla tanınıyor. Irak'ın Samara kentinde bin dokuz yüz yetmiş birde dünyaya gelen lider, Hazreti Muhammed'in soyundan geldiğini de iddia ediyor. Bağdat Üniversitesi'nde eğitim görmüş olan el-Bagdadi, iki bin onda Irak'ta İslam Devleti'nin başına geçti. Araştırmalara göre örgütün on binden fazla üyesi bulunuyor. IŞİD'e mali destek petrol zengini bir körfez ülkesi olan Katar'dan geliyor. Fakat Suudi Arabistan'ın başını çektiği birçok körfez ülkesi ise Sünni kökenli bu grubu terörist olarak nitelendiriyor ve karşı bir tavır sergiliyor. IŞİD, Suriye'deki petrolce zengin Deyrizor ilini de elinde bulunduruyor. Musul'un da alınmasıyla grup önemli bir mali kaynağında kapısını aralamış durumda. Musul Merkez Bankası'ndaki dört yüz yirmi beş milyon dolara el konulduğu ve Irak'ın en büyük petrol rafinerisi Bayici'yi ele geçirmek üzere olunduğu da gelen haberler arasında. Suriye'deki iç savaş yüzünden ülkenin özellikle kuzey ve batısında devlet otoritesinin kalmaması IŞİD başta olmak üzere farklı isimli El-Kaide bağlantılı cihatçı grupların bölge için silahlı bir mücadeleye girmelerine yol açtı. Irak'taki siyasi istikrarsızlık ve El Maliki'nin seçimleri kazanmasına rağmen hükümeti hala kuramaması da bu grupların önünü açtı. Türkiye ise güney sınırındaki gelişmeleri endişeyle izliyor. Birçok istihbarat raporu IŞİD gibi cihatçı grupların Türkiye'ye karşı eylem planlarına işaret ediyor. Bu tablo Ankara yönetiminin sınır bölgesinden gelebilecek tehlikelere karşı tedbirler almasını şart kılıyor.